Merhaba.
Yolda yürürken kendinizle karşılaşsanız ne yaparsınız?
Aa ben derim herhalde. <laughs> Aa ben derim, şaşırırım yani. Yani siz kimsiniz falan derim herhalde. <laughs> Başka ne diyebilirim ki?
Aa, ben kendimi görüyorum.
Yolda yürürken kendinle karşılaştın. Ne yaparsın?
Tipini sikeyim derim böyle kendime.
Aa, bu benim canım ciğerim kirvem Metin değil mi ya o?
Allah belanı versin, senin tipini sikeyim ben gel.
Siz?
Selam verin. Selam, selam.
Köşeyi döndüğünüzde karşınıza kendiniz çıksa ne yaparsınız?
Ben aşk ederdim ben olsam hocam.
Şaşırdım. Karşıma ne güzel bir insan çıktı diye sarılırdım.
Merhaba. Yolda yürürken kendinizle karşılaşsanız ne yaparsınız?
Kendini nasıl karşılayacaksın ki yolda yürürken?
Diyelim ki karşılaştınız.
Kendimle. Gerçi bir şey yapar, ne yapacaksın ki? Bir şey yapacak bir şey yok.
Bu hiç anlamamış. Ya hiç anlamamış yani hani bambaşka bir kafa.
Köşeyi döndüğünüzde karşınıza siz çıksanız ne yaparsınız?
Ben çıksam. Sevgilim çıksa?
Siz çıkacaksınız. Soru bu.
Ben çıkınca karşıma Allah çok şükür elhamdülillah derim.
Köşeyi döndüğünüzde karşınıza kendiniz çıksa ne yaparsınız?
<laughs> İlginç bir soru. <laughs> Şaşırırım herhalde. Aynaya bakmış gibi olur yani.
Yani.
Yalan söylüyorsun pis ayna, bunadın artık sen! Yeryüzünde hiç kimse benden güzel olamaz.